Ve tekrar stüdyomuzdayız. Bir konuğumuz var. Arkadaşımız TRT Haber Editörü Mehmet Kancı bizlerle birlikte. Hoş geldin Mehmet.
Hoş bulduk aslında ya.
Şimdi bu sıcak konuyu günlerdir takip ediyoruz, hatta aylardır takip ediyoruz ama senin çok daha evvelinden de yakın takibinde 4 senaryo üzerinde konuşuyoruz. Arkadaşlarımız bir harita hazırladı. Bu haritada ayrılıkçıların kontrolündeki bölgeler kırmızıyla, Ukrayna'nın kontrolündeki bölgeler maviyle ve 2015'te sınırları çizilen temas hattı da yine turuncuyla işaretlenmiş durumda. Şimdi bu haritaya baktığımızda bu 4 senaryo üzerinden konuşalım. Detaylara bakalım istiyoruz. İlk senaryo Rus tanklarının Donbas'ta ayrılıkçıların bulunduğu bölgede durması yönünde. Tankların olduğu yerde kalması yeniden bir ateşkes sağlar mı? Nasıl bir zemin tesis eder? Israrla diplomasi vurgusunun yapıldığını da göz önüne alırsak neler söylersin?
Şimdi tabii Rusya bu noktada kalacak mı? Piyasalara baktığımız zaman açıkçası görünen o ki bu ateşkesi piyasalar satın almış durumda ama tabii ki Rusya'nın uzun vadeli politikaları çok daha farklı olabilir. Donbas dediğimiz bölge şu anda Luhansk ve Donetsk'teki ayrılıkçıların hakim olduğu bölge, aslında Rusya'nın öngördüğünün daha gerisinde bir alanı kapsıyor. Kuzeydeki Harkov ve bizim haritada yok ama Azak Denizi kıyısındaki Mariupol liman kenti çok kritik iki bölge.
Evet, çok kritik iki nokta.
Aslında Rusya buralara da 2014 yılında ulaşmaya çalışmıştı. Ama Ukrayna ordusunun geç gelse de etkili savunması özellikle Mariupol liman kentinin Ukrayna'nın elinde kalmasını sağlamıştı. Şimdi tabii ki Ukrayna'nın yalnızca NATO üyesi olmaması değil Rusya'nın amacı ki dün ilan ettiği şartlardan bir tanesi buydu. Ukrayna NATO üyesi olmayacak, Kırım'ın ilhakını tanıyacak ve silahsızlandırılacak.
Evet.
Şimdi Harkov noktasına baktığımız zaman Harkov şehrine, bu şehir 2. Dünya Savaşı'nda da çok büyük bir önem arz etmişti. Nazi Almanyası'nın orduları burayı ele geçirdikten sonra Sovyetler Birliği'nin Volgograd, o zamanki ismiyle Stalingrad şehrine, sanayi bölgesine yönelmiş ve Moskova'ya yönelmişlerdi ve bugünkü haliyle eğer Ukrayna NATO'ya üye olursa Harkov şehriyle Moskova arasındaki mesafe 750 kilometreye, Volgograd'la arasındaki mesafe 650 kilometreye iniyor. Bu bugünkü silah teknolojileri anlamında neden önemli? Şu açıdan önemli. Artık dünya hipersonik füzeler çağına geçti. Yani buradan ateşlenebilecek ileride bir hipersonik füzenin Moskova'ya ya da Volgograd'a sanayi bölgesine ulaşması 5 dakikadan bile belki kısa sürecek. Yani Rusya öyle bir noktada NATO'yu durdurmak istiyor ki artık en azından bir askeri müdahaleye karşı erken uyarı sistemleri çalışabilsin. Bu tabii artık dakikalardan ki keza 1812'deki Napolyon'un Rusya seferine bakarsak Moskova'yı almaları 6 ay sürmüştü.
Dakikalardan söz ediliyor. Senin vurguladığın gibi sürekli bir dakika hesabı da söz konusu değil mi bu açıklamalarda?
1941'de Nazi Almanyası yine 6 ayda Moskova kapılarına gelebilmişti.
Evet, çok önemli bir.
Şimdi biz bu çağda senin de ifade ettiğin gibi dakikalar ve saniyeleri konuşuyoruz.
Artık dakikaları konuşuyoruz risk bazında, değil mi?
Evet.
İkinci senaryo nedir? İkinci senaryonun üzerinden gidelim.
İkinci senaryo, ben hatırlatayım tekrar çünkü o kadar iç içe geçmiş girift bir mevzu ki Rus ordusu Donbas'ın tamamını alacak. Yani Ukrayna kontrolündeki bu alana girecek. Eğer bu durum söz konusu olursa Ukrayna ve NATO bunu ilhak sayarsa bir çatışma riski doğacak. İşte o hep korkulan çatışma o noktada mı çıkar, ne dersin?
Şimdi tabii ki görünen o ki Avrupa Birliği ve Amerika Birleşik Devletleri yaptırımlara yoğunlaşmış vaziyette ve defalarca şu açıklama yapıldı. Ukrayna NATO üyesi değil, dolayısıyla 5. madde işlemez ve NATO buradaki silahlı çatışmaya karışmaz. Ancak Ukrayna'ya muazzam miktarda son 2 ayda topçu mühimmatı ve Javelin antitank füzesi denilen yeni nesil antitank silahları temin edildi.
Yığınak yapıldığını görüyoruz. Evet.
Bu şartlar altında tabii ki Rusya böyle bir çatışmayı göze alabilir mi? Çünkü çok miktarda kayıp vereceği anlaşılıyor. Ama bir yandan da tabii ki Rusya'yı sadece sahada konvansiyonel silahlarla saldırı düzenleyecek bir güç olarak görmemek lazım. Geçtiğimiz aylarda NATO bir tatbikat düzenledi geçtiğimiz sonbaharda. Siber saldırılara ve uzaydan gelebilecek saldırılara karşı düzenlenen bir tatbikattı. Belki Rusya'nın bundan sonra toprak kazanmak için bir saldırısı olmayacak ama Ukrayna'nın kamu düzenini ve ekonomik sistemini bozmaya yönelik, yıpratmaya yönelik siber saldırılar yoluyla saldırılar düzenleyebilir. Ve bütün bunların sonucunda Ukrayna'yı Donbas bölgesinin tamamını, Harkov'u da içine alacak şekilde topraklarını teslim etmeye zorlayabilir.
Şimdi bu getirdiğin nokta çok önemli çünkü Ukrayna'nın kamu güvenliğini, Ukrayna'nın huzurunu hedef alabileceği, bunun kolay bir hamle olduğu söyleniyor. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri ne demişti ısrarla? Rusya Kiev'e girecek. Hayır, Rusya'nın bunu yapmasına gerek yok. Artık Zelenski'yi itibarsızlaştırma üzerinden, iç karışıklık çıkarma, iç savaşı gıdıklama tabiri caizse üzerinden, belki bir hükümet değişikliği üzerinden gidebilir. Bu da senaryolar arasında bu seçeneğe nasıl bakarsın?
Şimdi tabii ki bugünkü Rusya Genelkurmay Başkanı Gerasimov'un ismiyle anılan bir Gerasimov doktrini var. Hibrit savaş doktrini. Biz bu hibrit savaş doktrinini hatta 2014 yılında Küçük Yeşil Adamlar tabiriyle Kırım'da gördük. Artık Rusya
Virgül koyalım. Zelenski konuşuyor. Bunun üzerinden de devam edeceğiz. Hemen kameralarımız o canlı yayın noktasında. Az sonra döneceğiz. Zelenski'nin sözlerini getireceğiz ekranlarınıza. Sen devam et lütfen.
bu hibrit savaş yöntemlerini tabii ki Rusya çok iyi uyguluyor artık. Dolayısıyla silahlı bir çatışmaya ihtiyacı olmadan Kırım'ı ilhak edebildi ve ayrılıkçıları o dönemde Donbas bölgesine sokabildi. Hatta Covid-19 salgını sırasında özellikle Hollanda ve Belçika'da aşırı soldan aşırı sağcı gruplara kadar her radikal grubu Rusya kaynaklı olarak sosyal medya üzerinden kışkırtıldığı, devlet otoritesine karşı harekete geçirildiğine yönelik her iki ülkenin istihbarat servislerinin hazırladığı raporlar vardı.
Çok farklı dinamiklerin işlediğini görüyoruz değil mi?
Tabii ki.
Bu yeni savaş konsepti denilen şeyin aslında minik minik de olsa hepsi bir parçası mıdır? Öyle sormak isterim.
Kesinlikle, kesinlikle ya, yani artık bilgisayarların da en az tanklar kadar gücü var ya da füzeler kadar gücü var. Tabii ki Rusya sert gücünü ortaya koymaktan çekinmiyor. Yaklaşık 100 yıldır bu konu böyle. İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana böyle. Ancak tabii bu senaryoları değerlendirirken Rusya'nın hibrit savaş kapasitesini de son yıllarda geliştirdiği göz önüne almakta fayda var.
Rusya'nın kontrolü malum. Putin'in son yaptığı açıklama, orada beden dili, kullanılan mekan, verilen mesajlar her biri çok daha uzun konuşmayı hak eden noktalar. Bütün bunların dışına çıkılırsa ve yani şöyle Kiev ve Moskova'nın kontrolü dışında başlayabilecek bir çatışmada öngörülen bu dört senaryodan biri, böyle bir şey olası mıdır? Bu durum nelere yol açar? Daha büyük bir şeyi tetikler mi Ukrayna'da?
Şimdi açıkçası Belarus'u da yanına almış vaziyette. Aslında bu krizin parçalarından bir tanesi 2020 yılında yapılan Belarus'taki devlet başkanlığı seçimi.
Evet.
Lukashenko kendisini seçimin galibi ilan etti ve o tarihten bu yana Belarus'ta Rusya ile beraber yaptırımlara hedef olan ülkelerden bir tanesi ama şu ana kadar Belarus üzerinde bir etkisi olmadı. Hatta Belarus Orta Doğu'dan getirdiği düzensiz göçmenleri Rusya aracılığıyla Polonya, Baltık ülkeleri, NATO ülkelerinin sınırlarını zorlayacak şekilde kullandı. Kitlesel göçü bir silah olarak değerlendirdi.
Çok da önemli bir nokta altını çizdiğim konu.
Evet, bunu hatta Ukrayna üzerinde de deneme teşebbüslerinde bulundular.
Evet.
O dönemde Almanya ve Fransa'nın arabuluculuğuyla bu düzensiz göçün kitlesel silah olarak kullanılması kararından vazgeçirdiler. Dolayısıyla Ukrayna'ya yönelik olarak bir de Belarus cephesinden ciddi bir şekilde bir saldırı ihtimali tabii ki var.
Zaten sıcak ihtimalde
Bugün şunu söyleyeyim, Rusya Devlet Televizyonu'nda bir harita yayınlandı. O haritada Rusya Devlet Televizyonu 1654'ten 1954'e kadar Çarlık Rusya'sında Çarlardan Kruşçev'e kadar Ukrayna'ya hediye edilen toprakları grafik halinde gösterdi ve bu grafiğe baktığımız zaman 1954'te Kruşçev'in Ukrayna'nın batı topraklarını ve Kırım'ı Ukrayna'ya hediye ettiği, Çarlık döneminde Ukrayna'nın kuzey topraklarının Ukrayna'ya hediye edildiği, Doğu ve güneydeki topraklarında Lenin ve Stalin döneminde Ukrayna'ya hediye edildiği anlatıldı. Ukrayna'nın bugünkü hali olarak ifade edilen yerse bizdeki şu Ukrayna, haritadaki Ukrayna yazısının altındaki ufak bir bölge. Neredeyse bugünkü Ukrayna'nın onda biri, sekizde biri kadar bir alan Rusya için gerçek Ukrayna'yı ifade ediyor.
gösteriyor. O zaman Khrushchev doktrininden Putin doktrinine mi geldik?
Evet.
Çok kısa.
Evet, öyle görünüyor. Yani eğer Putin şunu söylüyor, Tarihi gerçekler bize göre budur.
Evet, çok geniş bir perspektif çizmiş.
Bu gerçekler ışığında aslında bizim gidip buranın neredeyse tamamını almamız lazım. Geriye kalan Ukrayna'nın da dünyayla bağlantısı kesilmiş bir ülke haline alır dedi açıkça.
Atalarımız bu halimizi görse ne düşünürdü mealinde bir açıklaması bile olmuştu Putin'in. Şimdi.